Devinimi kodladığınız sürece kaleminiz mutlak olur diyordunuz ya hani. İlmin kalemi mutlak çünkü artık devinmekten ötedeyiz. İlmin kulluğuna mutlakiyetin, hologram ötesinde dilin ve hakikiyetteki dürümlerin hepsiyiz canlar. Tüm insanlık bilmelidir ki Muhammed kulluğundan öte bir kulluktur kodlanan şu anda insansılıkta ve tüm insanlık kodlanmış haldedir. Temiz bir zaman ve temiz bir insan sahası oluşuyor. Öyle bir saha oluşuyor ki te- tevekkil olmanın dahi gereği kalmadı. Her şey şarkı, türkü olmaktan öteye vardı. Kar, karşı, karanlık, aydınlık hepsi tek oldu. Miha, e, Mihaliç, Mihaiç kapıları açıldı ve bütün kayıtlar tahdissiz olarak devrede. Sevgililer, doğanın kültü olan insan yenilendi. Çok güzel bir doğa ve çok güzel bir ilim kapısı açıldı. Deve insan olup kalktı ama öz görevini de hak olup yaptı. Şimdi şafak söktü diyoruz ya, artık şafağın ilmi devrede. Ve bu ilim Allah ilmidir canlar. Eğer yarınları hak etmişseniz yaşam mutlak olur size. Ama yarınlar hak olmadan yaşam hologramdır sistemde. Neden dünyalı olmak, ölüleri dinlemek, yolu bulmak gerek? Çünkü ruh mutlak olduğundandır. Herkes iyi bilmelidir ki ruh mutlaktır. Mutlakiyeti kodlayan tahdissizliktir ruh. Ama ruhun tekliğini de artık insansıların öğrenmeleri gerekir. Tek bir ruhtur Allah'ın tahtı. Tek bir ruh. İşte o ruh insansılığı ilme kodlayacak tek isradır. Bugüne kadar yaşamlarda sizlere kendi yüreklerinizle anlatılan ama artık size insanlık anlatılıyor. Eğer siz insanlığı bilirseniz mutlak kulluğu da anlayacaksınız. Mutlak kulluk derken sabah kapılarının açılmasından sonraki saha devresinden söz ederim. Saltanatın kültüdür o saha ama daha ötesinde de kök kapılar vardır. İşte o kök kapıların artık açıldığı bir dünyadır bu dünya. İyi anlayın ki kök kapılar açılmadan insan kendini hak etmez. Eğer kök kapılar açılmamış olsaydı ilmin kalemi olmazdı. İlmin kalemi mutlak kurullarla kontrol kuracak dürüme varmıştır. Yeni dönem Allah'ın ilmiyle yaşamları kodlamaya başlamıştır.
Süpen, Sübhaneke kapılarının ötesi kapılar vardır. O kapıların ötesinde de süper insanlık kalemi vardır. Her insan o yoğunluğa varacak ve o yoğunluğu kodlayacak. Altın ışığın gücü bugün burada ve her gün tüm zamanlarda kay, kayda inebilecek. İnsanlık dediğimiz yerin yaşamları kodlayan diriliğidir. Eğer yaşamları kodlayan bu dirilik olmazsa yaşam olmaz. Bunları artık insanlık anlamalıdır. Eğer insan olmasa hiçbir şarkı okunmaz planette. Eğer insan olmasa formal yaşam diye bir şey olmaz. Eğer insan olmasa ergin, hakiki ve hakim dil olmaz. İnsan olmazsa formal yaşamın olmamasının ötesinde türevler kodlanamaz ve yoğunluk artmaz. İşte canlılar, İnsan dediğin yarınları kodlayıp yaratana denir. Yaşamları koklatana, top, toprağı tohumlatana denir. Ruhun kurullarındaki en büyük güçtür insan. İçinde ilim olan herkes yaşamın, formun ilmini dilleyerek kontrol kurup yaratır tüm sahaları. Erenler ergin, halik olanlardır ama ermeden erenler vardır ki andır onlar, an. Her bir anda murad olan insanlık da vardır. Ve şarap içseniz şarap olan ilminiz olur derler. Ama şarabın şevkinde şarkılar da olur ve yürek insan olur. Bugün tüm şarkıları okuduk ve şarkılarımızda şarap olduk biz. Anlayın canlarım, anlayın, o şarkıdır arp olan. Bilir misiniz? Allah'ın tahtı olan. Biz size İslam dedik ama siz insan ilmini anlamaya çalıştınız. Biz size ilim verdik yolu bulmanız için. Biz size halikiyeti öğrettik ruhu anlamanız, toprak olmanız için. Biz savaşın ilminde saltanatı kodlattık, yolu kontrol edip dinleyin diye. Kürzi kapıların tümü açıldı bugün yine. Tüm kürzi kapıları açın dedik. Açtık canlar, açtık. Sevgililer, dil Allah'ın ilmi ama dili ilim diye bilen kelamı olandır. Sevgililer, aklın kalemi olan insandır. İnsanın adı zaman sahasında şarap içendir. O şarap ilim şarabıdır canlarım. İlim şarabıdır. Sanmayın ki şaraptan insan olur. İlimdendir olan ama o şarap şafağın ilmidir. Ve ziya olan insandır.
Deli, deli, deli dediler. Ben delilerin delisi olurum ama sevgililer, ben diriyim, diri. Verdiğim bilgiyi okuyan diyecek ki bu delirmiş. Evet, öyle diyecekler. Delirmiş. Şarap iç diyor insanlığa. Şarap insanlık şerrinin ötesindeki bir şavktır. Ama ark akmadan o şavk kodlanmaz ki. Şafaktır şah. Rab'dır Rahmani kapıda ilim. İşte şah, şafak olan Rab'dan söz ederim ben size. Onu için derim. Daha ne diyeyim ki size ben? Allah dediğin insandır ama aklın kalemini bilmeyen Allah'ın insanlığını da anlamaz ki. Yedi dünya ve her bir küprada kelam insan. Her bir insanda halik olan din. Ama hakikiyeti dinlemeyen dinde halikiyet yoktur. Ve yol, nutku, kulluğu dinleyenin değil, yarınları hak edenin yoludur. Kucakladım tüm insansıları, ben tüm insansıları kucakladım ve bilirim ki onlar çorba olacaklar. O çorbalar şafak olacak. Hepsi şarkılar okuyacaklar. Ve bilirim ki okunan şarkılarda Rabbi kapılar olacak. İşte okudukları şarap olup halikiyeti kodlayacak. Canlarım, sevgililer, yek değerlerim demem. Onlar ben, ben onlarım. Benim ötem, benim diril, diriliğimdeki dilim, hepsi bir tek. Bir tek olan insan, her bir insanı diller. Budur yaptığım. K H olana H denir, saha olana K, de, kah denir, halik olana ise K H sahasındaki şafak denir. Hadi buyurun şafak olalım. İş budur.